Bir ameliyatım var. Siz kaça kadar buradasınız?
Olur hocam, dilerseniz tekrar yine yaparız görüşme.
Öyle.
Yok, siz burada mısınız şu anda? Yanınıza uğrayayım hemen.
Evet evet buradayız.
Tamam, hemen geliyorum.
Cevap vermedi hiç. O yüzden o yüzden dün Onur Hoca'ya direkt yazdım.
on bir mi? Ne zaman? Ha, geldi.
Benim asistan sizin geldiğinizden haberi yok.
Tamam gel.
Gerçekten mi?
Bir de aşağıda aradılar ama benim geldiğim Onur Hocam.
Danışmanıma haber verdik dediler.
Sıkıntı değil. Ben yazıyı yazdım zaten açılış konuşmasını.
Öyle mi?
O hazır.
Ay tamam, çok heyecanlı. Biz de akışın genelinde böyle destek olabilmek adına hocam, hani e, nabzı böyle eğlenceli tutmak adına merak ettik sizden de.
İngilizce dersiniz de hemen şey yaparız. İngilizce'de çevirtir. İngilizce'de yapabileceğiz bu açılış konuşmasını.
Ay hocam çok güzel, bilgimizi ve kararlarımızı arttıracaktır diye devam etmeniz benim çok gerçekten çok etkilendim şu an.
Çok içten.
Keyifli bir konferanstı.
Şahane bir, şahane bir yazı olmuş hocam.
Müthiş bir açık e, giriş olmuş hocam.
Ne demek?
Vallahi çok sevindim ben, değil mi? Böyle bir çık.
Çok beğendim.
Evet evet, önden de bu kadar görebildiğimize e, çok beğendim.
İyi, beğendiyseniz.
Çok beğenmenin ötesinde tam bizim e, istediğimiz o vizyon olmuş ve Amerikan'dan hocam istediğiniz gibi bahsedebilirsiniz ama beslenmeye dair ne yapmak istediğimiz çok güzel hissedilmiş.
Aktarılmış. Şahane.
Yani VetAmerikan'dan önce asıl bence konferansın ana amacına yöneleyim ben dedim. O VetAmerikan'ı nasıl olsa tanıtırız biz her türlü.
Evet.
O bir problem değil ama burada asıl yapacağımız iyilik, güzellik önemli.
Tabii ki.
Orada hem gelenlerin bilgi birikimini arttırması kritik bence. Hem profesyonel olarak bizlerin hem de gelecek tabii ki asıl hayvan severlerin.
Evet.
Onların da bilgi birikimini arttırması kritik. O yüzden öyle bir giriş yapmamın faydalı olacağını düşündüm. O, o konferansta ben herkese çok fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Yüzde yüz hocam, biz de aynısını hissediyoruz.
Yani biraz zor olacak. Şimdi sizin misyonunuz çok ağır ve zor. Hani ama bence başarılı olacak.
Ya çok sevindim hocam. Kesinlikle yani misyon olarak tabii ki daha fazla aydınlığı aktarabilmek adına.
Evet.
Evet, ışık olabilmek. Yoksa herhangi bir böyle bir anda hadi gelelim ve radikal bir şekilde sıfırdan yüze çıkalımdan ziyade sadece, e, ne buraya katabiliyoruz, ekleyebiliyoruz gibi en iyileri bir araya getirebiliyorsak onu getirelim gibi.
Aynen. Aynen. Aynen öyle. Ben, ben de sizle aynı vizyonu taşıyorum.
Evet.
Yani ben hiçbir zaman yüz metreci olmadım zaten. Hep maratoncuyumdur. Hep onu düşünmüşümdür. Hayatta da öyle olmak gerektiğini düşünüyorum ben. yüz metre hızlı koşmaktansa güvenli, temkinli ve uzun süre
Evet, uzun soluklu.
Yüzde yüz.
koşmak bence çok daha verimli. Aslında zaten insanı ev, insanın evrim sürecinde de insanı birçok ileriye götüren kısmı da aslında maratoncu olması zaten hani hayata karşı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet hocam, maratoncu.
Sağlam adım ol-, oluyor. Yüzde yüz.
Evet.
Maratoncu ve işbirliği dahilinde çalışabilmemiz.
Aynen. Aynen işbirliği içinde çalışabilmemiz. Çok doğru.
<laughs> Evet, yani o yüzden bu bizim için gerçekten çok kıymetli.
Çok doğru.
Her şeyden önce bu kadar ilgi gösteren ve dostluk içerisinde yaptığımız bu ileriye dönüş.
Evet. Evet.
E, yurt dışından gelen hocalarımız da aynı hisleri paylaşıyor ve çok heyecanla e, gelmeyi bekliyorlar şu an, gün sayıyorlar.
E, tabii. E, tabii. <laughs>
Onlar da diyorlar normalde konferanslar bizim için çok daha normal hani bir süreçlerdir. Buradaki heyecanı buradan hissediyoruz diyorlar. Hani bu, e, Bu konuda, e, şeyler, istekli ve motiveler.
Ay bakalım.
Evet hocam, sizin de şimdi tabii ki bu onkoloji çalışmaları ve çok, e, daha, e, özelleştirilmiş gruplar dahilinde de, e, çalışmalarınız hakkında daha müsait olduğunuz bir vakitte dinlemek istiyoruz.
Evet. Olur.
E, ondan devamında da ayrıca, e, bu hani besin tiplerinin en azından ketojenik, şimdi Doktor Ana bizden, e, bir referans aldı.
Tabii.
O epilepsi dahilinde bu ketojeniklere bakmak istiyorum dedi.
Süper.
Sizin için de faydalı olur dedi.
Çok iyi.
Ben de tabii ki dedim.
Tabii yüzde yüz. Yüzde yüz.
Ee, belki hani bu, e, tedavilerimizde ana besin olabilir, ana besin yerine takviye besin, e, niteliğinde olan besinleri de tanıtacaklar şimdi özellikle hocalarımız.
Harika.
Öyle bir, e, bilgiyi birlikte hani pratiğe dökebilmek, belki devamında araştırmaları da takip edebilmek adına sizin de dediğiniz gibi maraton <laughs> hedeflerimizi.
Tabii. Bir, yüzde yüz bir de onkolojik hastalarda çok daha kritik beslenme. Hani belli belli dönemlerde belli gıdaları tüketebiliyorlar.
Hı hı.
Belli gıdaları tüketmeleri biz yasaklıyoruz. Bence çok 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 önemli. Yani beslenme dediğim gibi yani beslenme zaten aslında en önemli konu. Çünkü her şeyin başı beslenme. Yani aldığı, aldığınız besin miktarı, aldığınız besinin şekli, kalitesi her şeyinizi etkiliyor. Bu bütün hastalık sınıfları için kritik. Yani sadece sindirim hastalıkları için değil. Her, her hastalıkta beslenmenin önemi tartışmasız. O sebepten dolayı onkolojik hastalarda da çok kritik. Bence bunların konuşulması süper olacak yani konferansta.
Çok kritik hocam.
İnşallah yabancı hocalarımızdan bayağı bilgi edineceğimizi düşünüyorum ben. Çünkü onların bakış açısı çok daha farklı oluyor birçok konuya. Daha multidisipliner bakabiliyorlar. Bu da bizim için büyük bir avantaj sağlayacak diye düşünüyorum.
Eminim onlar da sizden hocam ve hani genel olarak kurduğumuz konferansın birliğinden güzel bir bilgi aktarımı olacak.
E, tabii ki, tabii ki. Az önce Naz Hanım'ın söylediği gibi yani o birliktelikten zaten her şey doğuyor.
Hı hı.
Bilgi paylaşımı çok önemli. Bütün meslek gruplarında bence çok önemli ama sağlıkta çok çok daha önemli. E, bilgi paylaştıkça daha çoğalıyor ve güzelleşiyor. Bu konferanslar da bunun zaten ana noktaları, yani yapılma amaçları bu zaten aslında.
Evet.
Kesinlikle.
Yani bir konferansın en büyük amacı zaten bilgiyi paylaşmak, bildiğini anlatabilmek, karşı tarafı sana hani bildiğin bilgiye karşı tarafı da dahil edebilmek, belki ondan alacaklarını o bilgini ekleyebilmek.
Kesinlikle.
O yüzden çok faydalı olacak. Ondan hiç şüphem yok. Bir de dediğim gibi yani beslenme her şeyin başı. Yani doğru beslendiğiniz zaman bence birçok hastalığı engellediğinizi düşünüyorsunuz.
Evet.
İnsan sağlığında da bu böyle. Hayvan sağlığında da bu böyle. O sebepten dolayı. Tabii şimdi hayvan sağlığı deyince bazen kafa karışabiliyor veteriner. Yani veteriner beslenme deyince onu fark etmişsinizdir. Bizde hayvan beslenmesi dendiği zaman biraz tabii maalesef ki ticari tarafı da var işin boyutu.
Evet.
Hani kedi köpek tarafını biz düşündüğümüz için hep, ama bir de tabii bunun başka boyutları da var. Ama şimdi hocalarımıza da işte davetiyeleri yollayacağız. Belki oralardan da katılım olursa ben çok isterim yani üniversitelerinde bu konferansa katılmasını, en azından hoca düzeyinde.
Çok.
Müthiş olur.
Onu da çok merak ediyorum hocam. Acaba hani geri dönüşler nasıl olacak diye. Hani inşallah hani ilgilerini çeker veya bir heyecan duyarlar.
Evet. Yani inşallah. Yani en azından online bir şekilde katılmaları bile bir bilgi birikimlerine bize dahil etmeleri müthiş olur.
Biz de şimdi son hafta Cem Bey'le o online kısmını planlamak adına biraz harekete
Kesinlikle ile açılımı.
Evet.
geçeceğiz.
Hani belki gelip gitmek zor olabilir belki hocalar için.
Evet.
O kendi schedule'ları belki yoğundur, dersleri oluyor, hani üniversitede işleri oluyor ama en azından online katkıları olur diye düşünüyorum ben.
Tabii ki. Tabii.
Yani hep dediğim gibi yani hocalar kritik.
Kesinlikle.
Biz hocalara ulaştığınız zaman öğrenciye ulaşıyorsunuz. Öğrenciye ulaştığınız zaman profesyonellere ulaşıyorsunuz.
Yazınız çok kıymetli hocam. Direkt kalbi etkileyecektir.
Çok be, yani kesinlikle.
Yani gönderdiğiniz kişileri direkt anında ve etkileyeceğini düşünüyorum. Gelip gelmemesi kendisinin kararı tabii ki ama
Evet.
Evet, bu açılış konuşmamız, evet.
davet anlamında. Ha, bu
Ha, bu açılış.
Evet, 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 aynen.
açılış konu, pardon, ben davet şeyi olarak düşündüm.
Da- daveti Cemler atacak herhalde diye. Biz isimleri vereceğiz.
Evet, biz öyle bir ufak taslak hazırlamıştık, onları
Evet.
Ben bugün bugün Cem Bey'e isimleri atarım ben.
tamam dediler.
O yüksek ihtimal.
Öyle mi? Tamam.
Ya da belki attı, bizim Aysu Hanım ilgileniyordu. Çünkü ben bir Aysu Hanım'a sorarım.
Tamam.
Onlara davetiye atılır yüksek ihtimal.
Çıkışta telefonlaşırız.
Hani katılımları konusunda. Bence. Bakalım hani nasıl bir dönüş olur bilemiyorum da.
Evet.
Çok heyecanlı bir hafta kaldı ya hocam.
Orada bir liste ulaştırırız.
Vallahi evet.
Hocam, Vet Amerika'nın e, dost e, ekip üyelerimizin katılımı konusunda nasıl bir organizasyon yapabiliriz?
Valla dahiliyecilerin, yani bütün dahiliye hocaların katılmasını istiyorum ben. Cerrahlar da katılsın istiyorum ama tabii buranın hastanede bir işleyişi var.
Tabii ki.
Bir de cumartesi pazar maalesef bizim
Yo yo tabii.
Çok yoğun.
biraz yok, maalesef demeyeyim <laughs> ya ters
Kontenjan.
Çok güzel, evet.
oldu. <laughs> Kongre açısından maalesef.
Evet evet.
Evet.
Ama cumartesi pazarlar biraz bizim yoğun olduğu için elimden geldiğince en azından yaşı genç olan hekimlerin katılmasını istiyorum.
Yo tabii ki. Tabii ki.
Çünkü hani o klasik bir laftır ama benim hoşuma gidiyor. Hani ağaç yaşken eğilir hesabı.
Evet hocam.
Tabii.
Hani beslenme konusunda ben hepsinin ilgili olmasını istiyorum. Ee,
Buranın gidişatını aksatmayacak şekilde
Etki alanı.
evet.
kime uygun görürseniz.
Bir, bir planlama yapacağız. Atıyorum işte pazar günü gelecek arkadaşlarımız belki cuma ikinci seansına ertesi gün katılırlar.
Tabii tabii.
Gelemeyen arkadaşlar gibi bir planlama yapacağız ama muhakkak katılacaklar. En azından online ben burada da yayınlatacağım bir şekilde. Hani vakit buldukça
O da güzel olur.
Ay çok güzel olur.
katıl, hani hasta geldikçe en azından aşağı inerler.
O çok iyi olur.
Burada en azından katılımlarını sağlamış olur.
O çok güzel olur. Online'ı kesinlikle düşü açmamız gerekecek.
Çok seviniriz hocam. Kesinlikle biz de yani e, o anlamda verdiğimiz mesaj konusunda sizin çok güzel özetlediğiniz ve açıkladığınız gibi giriş konuşmanızda bu e, yani hiç kuru mama ve özelinde gibi değil ama e, beslenmenin e, püf noktaları, işte e, mesela karbonhidrat bazlı bir beslenmenin e, kanserde körükleyeceğini, o ateşi orada iyi gelmeyeceği üzerinden aslında konuşmanın e, böyle e, güzel e, bir kemiğini yarattık gibi diyebiliriz.
Değil, hayır. Yok. Önemi. Tabii ki. Evet, tabii ki. Evet. Ya, e, tabii canım. Yani hani koruyucu maddelerin önemi, orada neler kullanılıyor, ne kullanılıyor. E, gıda, en azından hazırlanan mamaların içinde kullanılan gıdaların içinde ne kadar pestisit var yok. Yani bunların tayini, kontrolü, bunlar hep önemli şeyler. Çünkü biliyoruz ki pestisitler olsun ya da başka e, kimyasallar kanserin ön promotörleri.
Ana kaynağı evet.
Tabii ki de yani kay-, ana nedeni olmasa da promote ettiği kesin bir bilgi.
Doğru.
Aynı sigara dumanı gibi.
Doğru.
Hani bu gıdada bunlar önemli şeyler. İnsan gıdasında olduğu gibi hayvan gıdasında da muhakkak kritik ve önemli şeyler.
O yüzden bunların öneminden bahsedilip en azından hani türünden çok kullanılan ürünün kalitesi, kullanılan ya minimumda koruyucu kullanılması gerekliliği, bunların üstünde durulacağına adım gibi eminim konferansta bence. Çok da güzel olacak.
Yüzde yüz.
Hı hı.
Bakalım.
Kesinlikle çok güzel olacak hocam. Ee, bu, bu anki sohbetimiz de bence çok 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 dolu dolu ve çok çok güzeldi. Sizin bu yönde fikirlerinizi almak benim için çok...
Ne demek bu? Siz, sizlerin fikirleri çok daha önemli.
Olur mu?
Yo, yo.
<laughs>
Ee, o-, olur mu hocam? Yani hep birlikte sizin söylediğiniz gibi böyle, e, bir takım halinde işleyebiliyor olmak da bizim için çok kıymetli gerçekten.
Öyle. İnşallah ufaklıklar güzel beslenecek. Bence bence Türkiye'de algı değişiyor, bilinç değişiyor.
Yüzde yüz.
Herkes artık doğru beslemenin yoluna. Çünkü biz mesela ben bu mesleğe ilk başladığım zaman bana gıda ile ilgili çok bir şey sorulmuyordu. Mama, mama bile sorulmuyordu. Biz hasta sahiplerimize ne veriyorsak onu alıp kullanıyorlardı genelde.
Evet.
Ya da e, hani kötülemek için söylemiyorum ama marketlerde üçüncü sınıf, dördüncü sınıf mamalar gidip alınıp kullanıyordu ama artık birçok tüketici demek istemiyorum ama hasta yakınının fark ettiği bir şey var ki gıda önemli, kullanılan mamalar önemli, türü önemli.
Evet.
Bu büyük bir atılım bence bizim için.
Çünkü kendilerinde de fark ediyorlar. Genel olarak sırf hayvan veya insan ayrımı da değil.
Evet, tabii ki.
Genel
Tabii ki.
Evet.
tüm, e, bilinçte beslenme ve vücuduna, bedenine giren ve yaşam tarzının, yani bundan sonrasında beslenmeden sonraki en, e, sorulacak konu, ben ki daha önce bu kadar önem verilmezdi.
Aynen öyle.
Yürüyüşü, egzersizi, hareketi, zıplayışı, e, aktifliği.
Tabii ki. Her şeyi, hareketliliği, aktifliği.
Temiz hava, güneş.
Kesinlikle.
Tabii. Ama
Yaşam
<laughs>
ama hareketliliğin de beslenmesi belirliyor aslında.
stili. Yüzde yüz. O yüzden ben onu hissediyorum. Şu an en, e, birinci noktadayız beslenme.
Tabii.
Bundan ben bir iki sene sonra görüyorum ki egzersizler üzerine çok
Batma.
Tabii.
niş konferanslar dahi başlayacak.
<laughs>
Tabii.
Çok böyle yani yılda kaç tane onu hissediyorum. İnsanoğlunun da ihtiyacı olarak hayvan yaşamını adapte edeme, etmeleri açısından.
Yüzde yüz.
Kendi
Kesinlikle.
Yüzde yüz.
hayatlarına.
Aile bireyi oldular artık.
Evet.
Öyle.
Ee, artık çok değerliler. Herkes için çok. Öncesinde de çok değerlilerdi. Artık sayı daha da arttı. Daha da değerli oldukları anlaşıldı. En azından bizim için. Psikolojik olarak, ruhsal açıdan, her bakımdan bizim için değerliler. Büyük paylaşımlarımız var artık. Eskisi gibi değil. Paylaşımlar sınırlı değil. Çok daha şey paylaşıyoruz. Pet hayvan, petlerimizle, ufaklıklarla.
<laughs> Evet.
O yüzden, o yüzden her şey çok yükseliyor, çok artıyor.
Bizim videoları izleyenler hocam direkt yazıyorlar, aman insan yavrusu zannedenler diye. Ama hiç üzülmüyoruz.
<laughs>
Aynen öyle diyorum yani.
Ya şimdi ben çok şey değilim, o kadar çok sıkı şey değilim.
Kesinlikle öyle.
Yani e, tabii ki hayvanlar, hani biz onu hayvan değil demiyoruz tabii ki ama o bir kullanım şekli, o bizim onlara duyduğumuz saygıyı ifade etmek için o kelimelere takılıyoruz aslında ama ama dediğim gibi artık ailenin bir aile üyesiler.
Değil mi? Kesinlikle.
Ailenin
Kesinlikle.
Evet.
bireyiler.
Canlılara bakış açımız değişiyor hocam. Pla- e, bir bitkiye de farklı bakmaya başlıyoruz.
Yüzde yüz. Aynen.
Bu böyle gerçekten insanın, e, yaşadığı dünyaya, nefes alan her şeye, ruhu, hani hücreleri olan her şeye karşı bakışının değişi aslında.
Enerjisi olan her şeye bakış açısı bence,
Kesinlikle.
Evet.
e, enerjiye saygı duymayı öğreniyoruz bence.
E, bu sadece kesinlikle hayvana, kediye, köpeğe özel bir şey de değil.
Ben onu hissediyorum.
Bu çok hızlı artırarak da bence gelişecek bir şey. İnsanın farkındalığı ve saygısı tüm çevresine.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani bir, bir kısımdan kaybediyoruz gibi geliyor bazen ama bir kısımdan kazanıyoruz gibi geliyor. İnşallah kazanan taraf kazanacak <laughs> diyorum ilerleyen
Onun sesi artı
Tabii ki.
süreçte.
mutlaka artacaktır diye
<laughs>
Evet hocam, her zamanki gibi ışık.
hissediyorum.
Ama gene her şeyin başı yine de dediğim gibi yani enerji kaynağımız besin ve iyi beslenme, ben iyi enerjiye eşit olduğunu düşünüyorum.
Evet. Yüzde yüz kesinlikle.
O yüzden de tartışmasız olarak beslenme, kaliteli gıdayla beslenme. Yani çok değil, çokluğunun bir önemi yok. Yeteri miktarda ve kaliteli şekilde beslenme çok kritik. Her şey buraya bağlanıyor. Yani görüyorsunuz ya, konuşuyoruz, konuşuyoruz ve bağlandığı yer gene beslenme. Çünkü bizim enerji kaynağımız yediğimiz gıdalar.
Evet.
Aynen öyle.
Ufaklıkların da yediği gıdalar. O sebepten dolayı temiz bir şekilde, doğru bir şekilde beslenmek en doğrusu. Doğru bir şekilde beslenmede biz elimizden geldiğince yani yönlendirmeye çalışıyoruz hasta sahiplerimizi. Ama yön, şeklini gösterdikten sonra da iyi mamaya ulaşmak da tabii ki e, sizlerin eseri.
Ya evet hocam, çok teşekkür
Evet, o mamayı en iyi
Evet.
ediyoruz.
üretim şekillerinde üretip ve de ulaştırması da en titizlikle, incelikli olması.
Aynen. Tabii. Tabii. Yani ben tabii ki et yemesi gerektiğini biliyor ama o et nasıl bir et? Şimdi et kaliteli bir et mi? Nasıl işlendi? İşleniş süreçlerinde neler oldu? O etin başına neler geldi?
Evet.
Protein miktarı aynen kaldı mı? Başka etkenler için içine girdi mi, girmedi mi? Bunları bilmek yani alan kişi tamam biliyor nasıl beslemesi gerektiğini çok iyi biliyor. Ona güzel veteriner hekimlerimiz anlatıyor. Bakın böyle beslenecek, bu kadar protein alacak, şu kadar vitamin alması lazım, bu vitaminleri alması lazım, bu mineralleri tamam.
Evet.
Doğru, hasta sahibimiz biliyor artık ne alması. Ama o vitamin ve e, proteini en temiz şey nereden alması gerekiyor? Nereden tedarik etmesi gerekiyor?
Kesinlikle.
Nerede bu ürünün iyisi? Biz kendimiz alırken e, bilebiliyoruz. E, bunu hasta sahipleri de öğrenecek.
Çok şükür o konuda da Naz'ın e, şeyli tutkusu, istikrarlı tutku
Kesinlikle.
Evet.
sayesinde süper kaliteliye ulaşıp onu
Evet.
Evet.
sunmamız çok iyi oluyor.
Gerçekten.
Evet. Almak isteyenlere böyle bir o- böyle bir fırsat olması çok güzel. Yine evinde hazırlamak isteyenlere de hocam o güveni vererek çocuklarına rahat bir şekilde bakmalarını.
Tabii ki. Tabii ki. Evinde hazırlarken de bu problem var. Yani eti doğru yerden alabilmek, iyi yerden
Evet. Aynen.
Evet, evet.
alabilmek, sebzeyi doğru yerden alabilmek, temiz
Tabii ki.
Kesinlikle.
sebzeye ulaşabilmek.
O konuda da güzel bir anladığım kadarıyla merdiven yapacaklar. Yani tamam, e, iyi besinlerle besliyoruz ama bunun arasında da iyi iyinin de raddeleri var. Yani sadece kuru mamayı bıraktık diye iyi bir şey yapıyoruz anlamına gelmiyor.
Aynen.
Dikkat etmemiz gereken şeyler var. E, kötü çiğ besleme, onlardan da bahsedecekler. Kötü yani o uygunsuz uygulamalardan gibi.
Tabii.
E, umarım o anlamda böyle tam bir e, görüş kazandırır hocam.
Çünkü şey, bazen algıda da hata oluyor. Mesela çiğ beslemeyi ev gıdasıyla beslemeyle de aynı yere koyan, aynı şey olduğunu düşünenler var. E, o da çok doğru değil. Yani benim kendim için kendim için yaptığım bir gıdayı tabii ki tüketebilir.
Hiç değil.
Bir problem yok ama uzun süreçte nasıl problem yaratacağını bilemeyiz. Çünkü bilmiyoruz. O, o alışkanlığımız yok. Şimdi bir köpeğin ve kedinin ihtiyaçları insanınkiyle paralel gidebilir ama aynı değil hiçbir zaman. Farklılıklar gösteriyor. O, o, o farklılıkların da farkında olmak gerekiyor.
Etkisi de tabii farklıdır.
Bunların hepsi bence bu konferansta konuşulacağı için çok güzel bilgiler olacak böyle.
Çok güzel olacak.
Herkese çok büyük faydası olacağına inanıyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kesinlikle hocam. Ben de e, tekrar tekrar çok neşelendim o e, görüş konuşmanızı da görünce. Ben dedim ki hani biz hani biz bizim konuştuğumuz sohbetlerden bizim kelimelerimiz o kadar hoşuma gitti ki demek ki gerçekten aynı e, sesten, aynı kalpten
Evet.
E tabii ki de, tabii ki de olmaz olur mu?
konuşuyoruz. Bunu görebilmek bence çok büyük bir kıymet hocam.
Tabii ki, ne demek.
Çok sağ olun.
Ben ben çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Gerçekten.
Ne güzel işte.
Oy siz de hocam çok sağ
<laughs>
Hocam.
olun.
Ben müsaadenizi isteyeceğim ama.
Lütfen bu kadarı alacağım.
Hocam aynen öyle ve bu kadar vakit yarattığınız için de aynen çok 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 teşekkür ediyoruz.
Yani olur mu canım, ne demek.
Yavrumuza dualar,
Kusura bakmayın.
Kırmadınız bizi.
şifalar ediyoruz.
Evet.
Bir de boyunda bir kitle.
Evet,
Allah'ım
<laughs>
kırmadınız
yardımcınız
Riske girmeyeyim.
bizi.
olsun.
Hemen.
<laughs> Tamam.
Vallahi cansınız.
Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Tamam, bir ihtiyaç olursa lütfen haberdar edin.
Gel Fatih'ciğim.
Yine burada olursanız ben ameliyattan sonra yine yanınıza muhakkak uğrarım.
Öyle. Ya hocam cansınız ya.
Oy sağ olun. Çok eksik olmanız şey yapmayın.
Gerçekten.
Yardım.
Gerçekten konuşalım. Bakar mısın şu aşkımıza? Çok güzel. Treatlere tekrar toparlayacağız.
Kendinize çok iyi bakın.